Ağa merhaba, ağa merhaba. Güzel bir mekan, mekan, mekan. Emekliye çok mu?
Eyvallah abi, sağ ol.
Sen aman. La sen takip etmeyi de bilmişsin la. Buraya daha farklı şekillerde gelmeyi düşünürdüm. Kardeş sen Karadenizli misin? Hem Malatyalıyım hem de Malatya'da çalışıyorum. Nereden tanıdım? Denizin altında gidiyoruz. Abi bir köpek balığı gelse burada bir tak diye vursa. Yapacak bu iş ya. Şantimantıkı huşi tırsış da kara. Çamlıca Tepesi'ne gidecek. Çamlıca Tepesi'nde Levent Vadisi.
Levent Vadisi.
Ya Allah, <laughs> Levent Vadisi ne arıyor? Levent Vadisi bizim orada la. Aha evde arıyorlar. Ağa merhaba, ağa merhaba. Bizim Kürtlerin böyle kamil kişilerin kurdukları cümle. Ağa merhaba. Tamam başım üstüne. Ağa merhaba. <laughs> Tamam. Ya ben şöyle söyleyeyim, ben seni kıramayayım yani seni kıracağıma kafamı kırarım. Markette bir kara bir adam çıktı, onu öpek mi ne demek la? Vallahi saat kaç? Dedem bir arayayım hele, müsait mi? Oo.
Efendim dayıoğlu.
Orası neresi?
Burası Battal Gazi e, Bele- Belediye Garajı.
Ağa merhaba.
Merhaba da ha.
Çamlıca Tepesi'ne gidelim.
Çatalca'ya mı gidiyorsun?
La yok ne Çatalca nere bura nere la?
Şeye, Tekirdağ'a mı gidiyorsunuz? Çorlu'ya mı gidiyorsunuz?
Çamlıca Tepesi'ne gidik.
Ne, ca, Camız Tepesi.
Çamlıca ula.
Ha Çamlıca, ta, Çamlıca tamam. Ne var orada?
Ne ula gidik işte, ne bileyim, depe İstanbul'u komple görecekmişik.
Sen ne iyisin lan arabada?
Valla bir çikolatayla kahve.
He, Nescafe.
Yok lan ne Nescafe'si. Baba burada bardağı verirler. Üstüne bir de karton koyuyorlar ki elin yanmıyor.
Oo, sosyete yermiş lan orası.
La hiç sorma hele be. Oo, hiç. Malatya'da kör olduk ya. Burada arabada giderken sağ serbest sol serbest yok ha.
Yani kendi kendine akıyor.
He be sen önüne bakacaksın. Sağdaki araba yol benim deyip de hemen üstüne çıkmıyor.
He.
Korna da çalmıyor. Trafikte arabaların çoğu Renault on dokuz.
Yok lan.
Yanımda bir tane geçse bile hemen bir parçasını koparırım.
Orada. Bize bir tane sağ kapı cam fitili getir.
Oh, hey. Anca adamı durudak rica edek diye ki kardeş sen bir yerde bulursun. Hele bunu bize ver biz götürek daha arabamıza.
Bir bak hele cam fitili var mı?
Renault on dokuz mu?
He.
Vallahi hepsinde var. Hep, Aa, önümüzde bir tane gideyim mesela. Mercedes Vito Renault on dokuz.
Hele git hurdacıların oraya bak hele. Eski lamba mamba varsa bir haberi. Kargoyla gönder hala.
Kargoyla ya ben sırtıma alır getiririm. Arkamla getiririm.
İstanbul'da gelirken tel kadayıfla pişmaniye getir. Eskini verdiler.
<laughs> Burası İzmit mi la?
Döner kavşakta üçüncü çıkışa çıkın.
<laughs> Öv ikinci çıkışa çıkın. Öyle bir cümle kuramaz ola. Hiç canı sağ ola. İkinci döner kavşakta ikinci çıkışa çıkın. İkinci çıkışa çıkın nasıl ha?
Dedi döner kavşaktan üçüncü çıkıştan devam edin. Sadece şu bir mi, iki mi, üç mü?
Navigasyona diyeydin bacı hele bir iyice anlat.
Hangi bağın bağ bağlısan, gülü sen, gülü sen.
Cigergah olduk valla.
Hadi devam et.
Sen gidersen benim başka kimim var, kimim var?
Benim başka kimim var? Kimim var?
Sen gidersen benim başka kimim var, kimim var?
Gidersen benim başka kimim var, kimim var?
İsterim ki bir gün evvel gelesen aman.
Ki bir gün evvel gelsen
La sen takip etmeyi de bilmişsin la. Ayıptır ya.
Sağdaki çıkışa girin.
Ha bak ki iki buçuk kilometre sonra sağdaki çıkışa girin. Bir, iki, üç hangi ikinci çıkış hangisi?
Hadi bul, hadi bul, hadi ikinci çıkışı bul bakalım hele.
Lan nerede bulak? Ayağımızı çıkarsak denize sokabilir miyiz?
Şu bak şurada bir kapı var ya, onu açtığın an su.
Su geliyor. Burada deniz geri başladı la.
Ya
Tamam burada deniz var da orada niye öyle ortada şey oldu?
bilenler varsa da açıklasın ha.
Ha, varsa söylesin ya. İlk İstanbul'a seksen altıda geldim. İlk geldiğimizde de halen Yeşilköy'de fayton vardı. Bakkal vardı. Kardeş bir yarım ekmek arası bir sucuk yapak. Yani işte arabayla bir yere gidersek bir Kumburgaz'a işte pikniğe gittik hep beraber. seksen yedide kaç yaşındayım? on iki on üç yaşlarındaydım.
Devam edin.
Peki ben trenle gidecek olsam nerede bineceğim? He, Halkalı'dan bineceğim.
Tabii.
Malatya'da ineceğim. Eğer aşağıya doğru gidilse derim ki kardeş Hatun suyu köprüyü geçer geçmez ben indir.
Evet.
Şey bilmez mi bu navigasyon? Bizi Paçanga böreğine götür kız. Ya otuz beş sene İstanbul'da kalmış olsaydım eğer ben İstanbul'un altını üstüne getirirdim.
Pişman mısın?
Kardeş değiştirek mi?
Yok.
Trampa edek mi? Trampa yani değiştirek mi arabalar trampa?
Trampa.
Ya da becaiş edek. Oo. Oy ananı avradını sen. Ee. İstanbul'da olsam hayalimdeki meslek turist gezdirmek olurdu, rehberlik olurdu.
beş yüz metre sonra
Bir iki üç tane yabancı dil bilip de turistleri gezdirmek, onlara yardımcı olmak. Bir ara gittik İngilizce öğrenecek biraz konuştuk, gezdik, bir şeyler oldu ama sürekli hep önümüzü kestiler. Olmaz gitme, olmaz, olmaz, olmaz dedikçe biz kör aldık yani.
devam edin. Ardından
Bir bıçağı düşün, sürekli et kesisin. Hiç keskinleyen olmadı yani. Ya işte bıçağı çıkarak da biraz keskinleyek, yülüyek. Yülemeyi bilir misin? Yüleme. O kayışla usturayı böyle yülülermiş. Böyle sağlı solu sürüp Çamlıca'ya doğru gidiyoruz. Önümüzdeki geçen adama selam versek bir şey olur mu? Kardeş selam aleyküm. Bizim orada birine selam verdiğin zaman adam ister istemez ben nerede tanıyor? Bu, bu arkadaş kimdi? Allah Allah kimdi ya? Arabayı da tanımadık kardeşim ya.
dört yüz metre sonra
Ben bu kuleyi gördüm sanki ya. Bunun adı neydi?
Ya.
Mahado. Bizim hanım da dedi ki Mehmedo. La Mehmet'e olur mu? Ma- Orijinali Mahado.
Mehmet o.
Mehmet merhaba ne var? Kardeş sen Karadenizli misin? Nereden tanıdım? Ha? Tamam. Kuspanak değil de başka bir karşılaşacağımızı hiç zannetmiyorum.
Kimle?
Herhangi birisiyle.
Karşılaşacağın kimle?
Herhangi birisi dedim ya hocam, başka açıklama yapmak zorunda mıyım? Güzel bir mekan, mekan, mekan. Yani bu mekanı daha önce görmedim. Malatya'da hiçbir yere hatırlatmıyor. Sizleri seviyorum, ikinizi de seviyorum. Yalnız buraya daha farklı şekillerde gelmeyi düşünürdüm. Zorunda mıyım? Her sohbetlerde oturduğumda konuştuğum şeyler budur. Sağlık çok önemli. Bir Sabancı'yı düşün. Diyor ki işte her şeyim var ama çocuğuma bir tane ayakkabı alamadım. Bir ayakkabı alıp giydirip de yürütemedim diyor. Bu sağlığın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Baktın olmuyor, bakmayacaksın. Hiç mi hiç takmayacaksın. Hayat hakikaten çok kısa ya. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bizim işte eskilerimizin anlattıklarına göre Süleyman Peygamber'e sormuşlar işte, yani dokuz yüz sene yaşamış. Bir söğüdün gölgesinde oturup dinlenmek kadardı. O da dokuz yüz sene yaşamış. Maksimum bizimki ne kadar? yetmiş beş seksen. dokuz yüz yıl nereye? seksen beş nereye? Çok kısa. Gerçekten çok kısaymış. Menüde valla gelsin göreceğiz artık. Tost istedik yoktur dediniz. Ya aşağıda bir soluk al gel bir tane ya. Bir şöyle. Sen yerine bakayım ya. Kızarmış Fransa'dan Paris. İşte sabah bizim klasik çorba içme kültürümüz var ya, çor- ekmek çorba. Lokantaya oturdum bir çorba içeceğim. Kibrit kutusu kadardı ekmek. Normalde ekmek yemeyeceksin, çorba içeceksin orada. Ekmeksiz. Dedem dedim ya, çok güzel kahvaltı yapıyorduk. Yeşillik, sade yeşillik. Marul, maydanoz, tere, roka, semizotu ne varsa böyle güzel doğrardık. Üzerine biraz pul biber, sumak, zeytinyağı, limon, nar ekşisi, on numara bir kahvaltı oluyordu. İşte biraz da peynir. Birbirimize zorla su içirirdik kahvaltıda. Akşamdan yapayım işte bir tane limonu bir litre suyun içine sıkayım bir litre. Limonlu su, yani şeker, tatlandırıcı hiçbir şey yok. Kırmızı geminin durduğu yer şey değil mi? Karaköy değil değil mi orası? Şu kule
Şu kuleye ne olmuş?
Öylesine dedim ya.
Ha.
<laughs>
<laughs> Şu köprünün olduğu yer neresiydi?
Emekliye çok mu?
Emekli geçti ya, ne emeklisi ya.
E Y T'de
E Y T, M Y T yok bende. Ben geçti diyorum hepsi ya.
Malatya Battal Gazi.
İşin rahat mı? Ne iş yapıyorsun orada?
İşim rahat.
Çalışıyorsa, rahatsa çalış yani ama
Rahat mı? Yok yani. Biraz daha götürürüm yani.
yaş kaç?
kırk sekiz.
Sen daha çok gençsin. Sen daha çok çalışırsın ya.
Sen elli, elli dört.
elli altı.
Yaklaşmışım.
Peki.
Pro e, tamam işte yani elli, he, memleket nere?
Yok canım, neresi yaklaşmışsın ya? En az benim kadar daha çalışman lazım. Onu diyorum. Hoş geldin. Giresun.
Giresun.
Sen?
Malatya dedim ya.
Ya belki Malatya'da çalışırsın ama Malatya'da olmayabilirsin yani.
Ha? Yo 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 Mala, hem Malatyalıyım hem de Malatya'da çalışıyorum.
Malatya'da çalışmış olabilirsin ama Malatya olmayabilirsin. Ha şimdi oldu olabilir. Ama dediğim gibi daha senin için erken.
Te tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Görüşürüz.
Hayırlı
Kola, sana da kolay gelsin. Hava sisli ya pek fazla. Yok ya öyle çok fazla. Olan bizim bir liraya oldu. Geri alab- alamaz mıyız? Hafta değil de ayda bir buraya gelip de burada küçük bir kahvaltı yapıp çay içip ondan sonra gezip burayı dolaşmak e, insandan ne bel fıtığı bırakır ne şey bırakır. Ne ileri gider ne geri kalır. Bu salonu bir salon daha yapar. <laughs> Yani bura hakkında söyleyeceğim çok şey var aslında da. Çok güzel bir yer. Güzel ötesi, wonderful. Tam mevsiminde geldik. Tam gününde, zamanında. Now it is time. Do you understand me, Adnan? Yes, yes, yes. Kepçe burada olsaydı şu kökü sökerdik şöyle ya. Kök sökmeyi seveyim mesela kepçeyle. İşte tırnaklarını böyle sağından solundan alacağım iki defa parçalayarak sökeceğim. Bak mesela bu ağacı böyle kepçeyle tık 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 budarım imha olacaksa. Dokunsalar ağlayacağım. Ben şu neşemi şakalaşmayı bırakırsam benim biterim zaten ya. Şu kırmızı geminin olduğu yeri bana söyle. Bura kaba taş değil değil mi? Çemberli taş, kaba taş, dikili taş. Şöyle şuraları böyle toparlasalar mesela diyelim ki orayı bir böyle bu, bu şekilde ben anlatayım el hareketleri. Maksat şey olsun, hareketlilik olsun, gösteri olsun. Şu ağaçların biraz daha böyle toparlanması lazım. İşte toparlansın. Profesyonel bahçıvanlar tarafından şekillendirilsin. Güller kendilerini kaybetmiş. Dört mevsim burada gül açması lazım. Arkaya baktığımızda İstanbul'un ilk Boğaziçi Köprüsü. İşte adını değiştirdik şimdi. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü oldu.
Japonca konuşuyor ha. Böyle konuşma mı olur la?
Vallahi.
Şantimantıkı huşi tırsış kara. Marmara'ya mı girecek? Nereye girecek şimdi?
At dörde.
Güzel duygulardı. Adnan abi özellikle güzel klipler, güzel fotoğraflar çekti. Ona da bu arada çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şu anda denizin altına girmek üzereyiz. Denizin altına girdik şu anda. Denizin altına gidiyoruz. Abi bir köpek balığı gelse burada bir tak diye vursa e, delebilir mi burayı?
Katil balina olabilir.
Katil balığının şey mi var, hiltisi mi var ki kırağı anasını satan burayı?